Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere görev çubuğunuzun o ögelerini nasıl ortalarsınız ve görev çubuğunuzu nasıl saydam yaparsınız bunu göstereceğim. Hazırsanız gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle birlikte görev çubuğumuzu hem saydam yapacağız hem de ortalayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir tane daha masaüstü güzelleştirme videosu yapmıştım arkadaşlar. Onu da sağ üst kartı koyacağım. Onu da kesinlikle izleyin. Orada da çok güzel iki tane program tanıtmıştım. Şimdi ise bambaşka bir program tanıtacağım. Hadi o zaman buyurun devam edelim. Evet, şu an benim görev çubuğumu da görüyorsunuz arkadaşlar. Tam ortalı bir şekilde duruyor benim görev çubuğumun ögeleri. Aynı şekilde de arkadaşlar birazdan görev çubuğumuzu da saydam yapacağız. Nedense şu an o kapanmış. Şimdi sizlere onu da göstereceğim ama merak etmeyin. İlk başta bugün kullanacak olduğumuz programı sizlere sunmak istiyorum. Bu programın adı TaskBarX diye bir tane program. Bu program Microsoft Store'da dört lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Aynen bu şekilde. Zaten direktmen buradan alabilirsiniz. Ama arkadaşlar burada hiç satın almaya gerek yok. Çünkü internet sitelerinde ücretsiz bir şekilde var. Ve şimdi sizlere onu göstereceğim. Sizlere açıklama kısmında zaten bu sitenin adresini paylaşacağım. Direktmen buraya geliyorsunuz. Burada görmüş üzere TaskBarX diye geliyor. Aynen bu şekilde. Buraya geldikten sonra yapmamız gereken işlem çok basit. Bilgisayarımız altmış dört bit olduğunu ben varsayıyorum. Buradan Portable Zip X altmış dördü üzerine bir kere tıklıyor ve görmüş olduğunuz hemen bu şekilde iniyor. Zaten bunu daha önce indirmiştim. Şimdi gelin hemen programa bakalım. Evet, bu şekilde bir tane R A R dosyası olarak inecek arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz ve bunu buradan klasöre ayıkla yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Daha sonra içini açıyoruz. Burada bize programı veriyor. Zaten program burada kurulu. Yapmamız gereken buradaki TaskBarX'e çift tıklayarak açmak. Görmüş olduğunuz üzere görev çubuğu ögelerimiz ortalanmış oluyor. Daha sonra bakın burada görmüş olduğunuz üzere TaskBarX Configuration diye bir şey var. Yapamadım, ben kusuruma bakmayın. Hemen arkadaşlar onu açıyoruz. Ve bize arkadaşlar bu uygulamanın kendi özel ayarlarını özelleştirebileceğimiz çok güzel bir bölüm karşılıyor. Şimdi gelin sizlere bunu hemen anlatmak istiyorum. İlk baştaki stil bölüm var. Burada mesela default olarak seçili. Default hali aynen bu şekilde görev çubuğumuzu. Buradaki transparanı seçiyorum ve buradan apply yapıyorum. Şimdi bakın birkaç saniye burada bekliyorum ve görmüşsünüz artık görev çubuğumuzun o arkası yok. Daha sonra isterseniz bakın burada transparent gradient var. Bunun seçimini arkadaşlar apply yaptıktan sonra bu şekilde görev çubuğumuz böyle degrade gibi bir şey oluyor. Daha sonra isterseniz burada opaque seçebilirsiniz. Opak biraz daha böyle bir parlaklık efekti veriyor. Zaten siz de şu an burayı görüyorsunuz. Daha sonra blur verebilirsiniz. Blur benim favorilerimden biri bu arada. Arkayı tamamen blurluyor ki gayet güzel. Daha sonra akriliği seçebilirsiniz. Ne olduğunu tam ben de bilmiyorum. Siz isterseniz bunu da seçebilirsiniz. Ben şimdi buradan transparent seçeceğim ve buradan apply yapacağım ki görev çubuğunun tüm ögeleri tamamen ortada olsun ve bu şekilde transparan olsun. Daha sonra burada animasyon bölümü var. Buradaki animasyon arkadaşlar şurada üzerlerine geldikten sonra oluşacak animasyon. Buradaki animasyonları siz inceleyebilirsiniz. Ne kadar hızlı olacağını vesaire hep değiştirebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Daha sonra da pozisyon var. Buradaki pozisyonun kendi ayarlarını girebilirsiniz. Mesela işte ben şu sol tarafta olmasını istiyorum, biraz şurada olmasını istiyorum diye. Buraya o değerleri girerek bunu yapabilirsiniz. Daha sonra da isterseniz burayı da yapabilirsiniz. Bu yine size kalmış. Buradaki startup var arkadaşlar. Bilgisayarımız hemen açıldığı zaman açılsın mı? Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut da bilgisayarımız açıldıktan kaç saniye sonra açılsın, buradan da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki ekstraları isterseniz bakabilirsiniz. Benim tam bir bilgim olmadığından dolayı buraya hiç bakmadım. Gerek bile yok. Her neyse buradan mekanik bölümünde de bir şey yok. Yine hakkında bölüm isterseniz bakabilirsiniz. Burada yapan kişinin web sitelerini vesaire de buradan görebilirsiniz. Buradaki uninstall'a bastıktan sonra buraya basarsınız, zaten program tamamen silinecek. Yes dediğiniz takdirde. Ben şu an bunu Silmeyeceğim. Ve görev çubuğum gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum, bir tek benim hoşuma gidiyor ama ben gayet beğeniyorum. Bir de isterseniz TaskBarX'in desteklemiş olduğu wallpaper'ları da internette aratıp bulabilirsiniz. Zaten bakın buradaki resimlerde de gösteriyor. Bence gayet güzel bir program ki bence kişi gayet de güzel bir program yapmış. Ben gerçekten çok fazla beğendim. Belki videolarımda ben de kullanırım. Evet, bu video bayağı kısa oldu. Hatta şu an beş altı dakika gibi oldu. Ben yine burayı tabii sizlere kısaltacağım. Dediğim gibi bu programı arkadaşlar şöyle inceleyebilirsiniz. Hatta bakın burada örnekleri de var. İsterseniz bunun ikonlarını bile değiştirebiliyormuşuz. Aa, ben bunları niye görmedim acaba? Buradan gelip ikon da değiştirebiliyormuşuz. Aynen burada görmüş olduğunuz üzere. Onun harici burada pek de bir şey yok arkadaşlar. Bunu isterseniz şöyle hemen kapatalım. Bu şekilde görev çubuğumuz böyle bir hale büründü. Mesela şu an Chrome'u açtığım zaman tabii arka planın kendi rengini alacaktır. Yani bakın şurası şu an beyaz olduğundan dolayı arka planın kendi rengini alıyor. Zaten bu transparan olduğundan dolayı zaten böyle olması gerekiyordu. Evet, işte bu uygulamada bu kadardı. Görev çubuğumuzu bu şekilde ortalamış olduk. Bence gayet de güzel bir program. Kesinlikle sizin de indirip kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, işte bu videomuzda bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım ki bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere tanıtmış olduğum TaskBarX programını da beğenmişsinizdir. İlgili tüm linkler açıklamalar kısmında mevcut. Ücretsiz bir şekilde bunu indirip kullanabilirsiniz sizler benim gibi. Her neyse o zaman arkadaşlar, videom işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok fazla sevinirim. Herhangi bir sorunuz vesaire olur diye tam şuraya Discord hesabımı bırakacağım. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı şekilde tam şuralarda Instagram ve Twitter hesaplarımı bırakıyorum. Onlardan da beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz bir video fikri vesaire varsa onu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı şekilde Discord'da da belirtebilirsiniz. Haberiniz olsun diyorum. Ben de sizin yorumlarınızı dikkate alarak sizin istediğiniz videoları yapacağım. Her neyse o zaman arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Duxtek kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.